Arkadaşlar merhaba. Kilis Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Konumuz modern tiyatro. Modern tiyatro türlerine bugünkü videomuzda trajedi, komedi, dram olmak üzere bakacağız, değerlendireceğiz. Şimdi önce trajediyle başlayalım. Neden trajedi? Tabii ki modern tiyatronun temeli trajediyle başlıyor. En eski tiyatro türü, kökeni milattan önceye kadar dayanmakta. Bereket tanrısı Dionysos'a düzenlenen törenlerle ortaya çıkmış. Zamanla onların farklılaşması, gelişmesiyle ortaya çıkmış bir tiyatro türü trajedi. Ne anlatıyor derseniz, hayatın acıklı yönlerini göstermek, acıma ve korku duygularını seyircide uyandırmak, ahlak ve erdemi anlatmak için yazılmış manzum eserlerdir. Aslında bu tanım pek çok özelliğini trajedinin ortaya koyuyor. Şöyle ben küçük maddeler halinde kısa kısa buraya not ettim. Hepsine tek tek bakalım. Şimdi trajedide bir kere acı, korku, hüzün yoğun bir şekilde seyirciye hissettiriliyor. Karşınızdaki sizin duygularınızı, düşüncelerinizi başarılı bir şekilde alıyorsa eğer trajedide amacına ulaşmış oluyor. Şimdi trajedide basit, sıradan, günlük hayatta her gün rastlayabileceğiniz insan tipleri yok arkadaşlar. Ahlak ve erdem ön planda. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Şimdi trajedide kahramanlar bir kere seçkinler ve soylular. Yani siz bir trajedi izlemeye gittiğiniz zaman işte yoldan geçen bir satıcı, işte sıradan özelliklere sahip bir insan ya da pazarda alışveriş yapan insanlar ya da günlük hayatta sürekli karşılaşabileceğiniz tiplerle karşılaşmazsınız. Sahnede asilleri, soyluları görmektesiniz. Aynı zamanda anlatılan olaylar ve işte söylenilen sözler de asillerin, soyluların yaşayabileceği olaylar ve yaşayabileceği sözler. Bu ahlak ve erdem timsali olduğunu düşünen insanların bir aslında zümreleşerek tiyatroya yansımış şekli. Konuları seçkin insanların hayatından ya da mitolojiden alıyor trajedi. Basit insanlar, sıradan insanlar yok. Basit insanların yaşadığı sıradan konularda yok. Seçkin kimselerin hayatları ve mitoloji. Mitoloji eski Yunan tanrılarının birbirleriyle olan ilişkilerinin anlatıldığı tarihsel anlatılar diyebiliriz. Bunları anlatan bir tiyatro türü. Kahramanlar da genellikle zaten tanrılar, tanrıçalar ya da işte eski Batı toplumunda bir feodal yapı var. O yapının en üst kesiminde bulunan asiller ve soylulardır diyebiliriz. Trajedide Kahramanlar ve olaylar asil soylu ama üsluba da çok önem veriliyor. Yani sıradan basit bir üslupla yazılmış bir esere trajedide rastlayamazsınız. Eser mutlaka seçkin insanların kullandığı bir dille, ifadeyle yazılmak zorunda. O üslubu hissedersiniz. Hatta böyle çok şiirsel anlatımlar, böyle çok edebi söylemler karşınıza çıkar. Kaba sözler, işte küfürlü ifadeler ya da işte kusurlu söylemler, hatalı işte devrik cümleler, böyle şeylerle trajedide karşılaşmanız mümkün değil. Yani soylular, kahramanlar soylu, olaylar soylu, dil de soylu, halktan çok uzak bir tiyatro türü trajedi. Kaba sözler, küfürlü ifadeler kesinlikle yer almaz. Hatta şunu da ekleyeyim yeri gelmişken. Mesela diyelim ki bir öldürme olayı var. Bir cinayet gerçekleşti. İşte tanrılardan biri diğerini öldürdü. Bunu da sahnede sergilemezler trajedide. Nasıl peki biz haberdar oluruz bu cinayetten? İşte arka taraftan bir ses gelir ya da koro işte birinin birini öldürdüğünü söyler. Bu kadar. Yani seyircinin gözü önünde o canlandırma, o kötü, çirkin olay sahnelenmez. Sadece seyirciye bu olayın gerçekleştiği haber verilir. Sahnede işte size bu duyurulur. Çirkin olay seyircinin göz önünde kesinlikle gerçekleştirilmez. Bununla birlikte koro çok önemli bir yere sahip arkadaşlar modern tiyatroda. Koro, şimdi eski Yunan işte ibadetlerini birazcık işte incelerseniz, araştırırsanız burada karşınıza çıkacak zaten. Önemli bir yere sahip. İşte korolar mutlaka bu ibadetlerde var. Hatta bu oratoryonun temelleri de, bizde oratoryo var biliyorsunuz, özel günlerde okunur. Oradan gelmekte. İşte canlı bir şekilde seyircilere kalabalık bir grubun bir olayı anlatması. Trajedide çok önemli. Koro, şurada yazmışım zaten. Koro adeta trajedinin bel kemiği, en önemli unsurlarından bir tanesi. Yani korosuz bir trajedi oyununun olması mümkün değil. Her oyunda koro var ve burada karşılaşacağımız bir ifade üç birlik kuralı. Şimdi üç birlik nedir diyecek olursanız, üç birlik yerde, zamanda ve olayda teklik demek. Üç tane unsurumuz var. Hepsi bir olacak. Neler bunlar? Bir. Bir tek olay anlatılacak.
O olay 24 saatlik zaman dilimi içerisinde, yani bir günde gerçekleşecek ve tek bir mekanda gerçekleşecek. Üç birlik kuralı önemli. Trajedide vazgeçilmez, asla işte hani ihmal edilmeyecek kurallardan bir tanesi. Zaten trajedi çok kurallı bir tiyatro. Yani çok sıkışıp kalmış bence, bana kalırsa çok sıkışıp kalmış. Kimin ne diyeceği belli, ne yapacağı belli, ne oynanacak, nasıl söylenecek her şey belli. Fazla böyle kuralların arasında sıkışmış bir tiyatro olduğunu düşünüyorum. Var mı burada unuttuğumuz bir madde? Yok. Şiirsel bir dil. Ha şeyi söyleyelim. Manzum olarak, yani şiir olarak yazılmakta trajediler. Yani karşınızdakiler repliklerini, önceki videoları izleyince repliğin ne olduğunu hatırlayacaksınız. Repliklerini söylerken şiirlerle söylüyorlar. Düz yazı biçiminde normal cümleler karşımıza çıkmıyor. Arkadaşlar, trajedi dediğimiz zaman eski Yunan'da Aşiklos, Euripides, Sofokles, bir süre sonra da Fransız edebiyatında Corneille ve Racine karşımıza çıkıyor. Bunlar trajedinin en önemli isimleri. Trajedi çok katı kurallarla yazıldığı için Batı edebiyatında da ve bizim edebiyatımızda çok da sevilip benimsenen bir tür olmamış. Mesela bizde mitoloji yok. İşte asiller, soylular gibi bir kast sistemimiz yok. Dolayısıyla bizim edebiyatımızda ufak tefek birkaç çeviri yapılmış ama onun dışında trajedi yazılmış, oynanmış bir tür olarak karşımıza çıkmaz. Bir sonraki videomuzda komediye değinmek üzere. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.